Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kitap fuarındayım. <clears throat> E şimdi yazarları da arıyorum. Burada yazarlar da varmış. Sesim çok gelmeyebilir. Bilmiyorum. Ee, burası birazcık kalabalık. Kendi yazdığım kitap da başta gösterildi. Şöyle şu şekilde. Dinozor. Bir dakika. Şöyle kitaplar var arkadaşlar. Falan filan.
Bak sen buradan.
Şimdi arkadaşlar burada galiba bir tane yazar var. Şöyle şimdi bakıyoruz. İstediğim yazarı görürsem e, sizlerle birlikteyim. Ee, karşınızdayım. Arkadaşlar fuara gittim. Ee, çok istediğim kişiyi bulamasam da e, sizlerle birlikte tekrar karşınızdayım. E, kendi kitabımı imzalattım. E, sonrasında öyle oldu. Bir tane de kitap aldım. Onu başka videolarımda gösteririm. E, böyle bir gün oldu. Çok güzeldi. Size bayağıdır video atamıyorum. İşte bugün açacağım. Hepinizi çok özledim. Bay bay.